Haliliye Belediyesi ilçe genelinde halk sağlığını korumaya yönelik yürüttüğü denetimlerde son kullanma tarihi geçmiş 845 ürün ele geçirdi.
Zabıta Müdürlüğü ilçe genelinde halk sağlığını koruma amacıyla denetimlerini aralıksız bir şekilde sürdürüyor. Motorize amirliği ekipleri tarafından okul kantinleri ve marketlerde yapılan denetimlerde son kullanma tarihi geçmiş ürünlere rastlandı. Yapılan kapsamlı denetimde 25 farklı kalemde 845 ürün tespit edildi. İmha edilmek üzere el konulan ürünlerin ele geçirildiği iş yerleriyle ilgili ise yasal işlem başlatıldı. Haliliye Belediyesi Zabıta Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada denetimlerin devam edeceği ve vatandaşların gördükleri olumsuzlukları beyaz masaya bildirmeleri istendi.
Haliliye ilçemizde motorize ekipler amirliği olarak marketlerde ve okul kantinlerinde yaptığımız denetimler sonucunda birçok tarihi geçmiş ürüne el koyduk. Geleceğimiz olan çocukların sağlığı için motorize ekipler amirliği olarak devamlı olarak sahada olacağız. Marketlere ve okul kantinlerine burada çağrımızdır ki kendi raflarında bulunan ürünlerin tarihlerini kontrol etmeleri, aksi takdirde biz bunu tespit ettiğimiz takdirde cezai işlem ve el koyma.